O parçalar çok acil. Nereden başlayacağız? Talaşları temizliyorlar.
Bugün günlerden Alfa Dişli.
Aşırı soğuk. Eren gel 2 dakika. Kaldı 4 tane. Yar beni sevmiyor.
Cevat.
Bu katta Cevat, bu katta. Bu.
Seyran işlerine atıldım.
İlk taşındığımızda böyleydi ya. Yani biz büyük eziyet çekmişiz.
Böyle bakınca daha büyük oldu yani.
Günaydın. Abi günaymadı, ben eve git yatmak istiyorum. Şimdi İsmail abi geldi. Evet, bu tablamız siliniyor. Bir nazar duası. Üçüncü gün. Bakayım. <laughs> Sanayi Vlog 8'den herkese merhaba. Tek tek başlıyorum. Malzemelerimizin hepsini dışarı çıkarttık. İşlenecek, işlenmeyecek olanların hepsi dışarıda şu an. Yeni tezgahımız gelmek üzere. Tezgahların hepsinin yerini değiştiriyoruz. Sadece şu an Semih'in çalıştığı tezgah çalışıyor. Çünkü o parçalar çok acil. Yurt dışı parçaları bitirmemiz gerekiyor. Nereden başlayacağız? Bunu dışarı çıkartacağız. Peşine Victor'u çıkartacağız. Birazdan bomcu abiler gelecek. Bak abiler. Elektrikli arabaları varmış. Bu 16 tonluk tezgahı dışarı çıkartacağız. Tuvaleti zaten kırmıştık, hatırlıyorsunuz. Talaşları temizliyorlar. Vlogtasın, vlog 8.
Ne güzel usta, 8 tane oldu mu?
Oldu oldu. Şimdi bunu dışarı alacağız. Aynı şekilde bunu da sökeceğiz şimdi. Bütün ethernet kablolarını. Bu da hazır çıkmaya. Bunu hazırlayacağız. Konveyörünü dışarı alacağız. Arabaların hepsini ikinci kata çıkartıyoruz.
Bugün günlerden Alfa Dişli.
<laughs> Bak eyvallah Tuncay abi. CTS takımçı su vermeyi sökeceğiz. Konveyörü dışarı alacağız. Şu an Semih'i bekliyoruz. Bütün tezgahlar kapandı. Semih bekleniyor şu an sadece. Kaç tane kaldı? 5 tane kalmış.
Bir tanesi 6 dakika sürüyor.
Bir tanesi 6 dakika, yani yarım saat mi var? Tamam, hadi bakalım. Talaşları vereceğiz. Variller bugün Tuncay'da kalacak. Bunu da dışarı çıkartacağız. Üst katları göstermek istemiyorum. Şu an üst katlar o kadar karışık ki yani nasıl onları aşağı indireceğiz, bu tezgahların yerleşimi nasıl olacak hiç bilmiyoruz. Saat 4'ü çeyrek geçiyor. Bakalım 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 nasıl olacak. Aşırı soğuk. Bir de bugün şansa biz cuma günü getirecektik tezgah. Semih de her hafta soruyor tezgah ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye. Ama ya işte yurt dışından geldiği için hep bir problem çıkıyor. Neyse cuma çektik, dedik ki cuma çekersek, cumartesi koyarsak pazar da gelmemiz gerekiyor. Çok yağmur yağar diye dedik ki biz bunu en iyisi pazartesi günü halledelim. Yağmur da yok. Babam arıyor. Kapatıyorum, hemen geleceğim. İren gel 2 dakika. Sezgin abi de hazırlanmış. Bakayım Bayram Usta.
2, 4, 6, 8, 10, 11 varil. Efendim? Tartacak şimdi. <laughs> Hilmi de arkada. Eymen var ya, çok şanslı.
Eymen evet.
Eymen kaldı 4 tane. Streçleri çıkartıyoruz asansörden. Kolay gelsin. İnanılmaz uykum geldi. Yani var ya. Geldik birinci kata. Buraya gezdireyim size. Buraya şey yapmadık. Neydi onun ismi? Çok bir parça koymadık. Eksentrikleri getirdik sadece. Mesaiye kaldık. Bunları bitirdik. Cevat şu an kamalarını açıyor. Kamalara devam. Bitenler de burada.
Komutanım.
Ne haber?
İyiyim komutanım.
Cevat'la ayrı kaldık Cevat'la. Çünkü Cevat bu katta, Cevat bu katta, bu katta.
Yar beni sevmiyor.
Cevat benim 2 dakika abim. Çok soran oluyor. 2 dakika benden büyük. Aşağıyı görme şu an. Cevo. Bir gel ya. Ustam valla çok topludur. Bak çarkı kullanmış hemen yerine kaldırıyor. Aşağı bir gelsene.
Abi şu an şuna bir iş bağırayım.
Part 3'ü çekeceğiz, haberin olsun. Bunun part 3'ü. Burada da planet dişlilerimizi yapıyorlar. Planet redüktör dişleri. Ustam şu an neydi? Adı neydi? Geobit miydi? Neydi?
Gayet.
Guide. Guide'den teli geçirdi Cevat Ustam. Tuncay Safet abiyi almış. Talaşlar gidiyor şu an. Tezgahın arkasına bakalım hemen. Tezgahın arkasına. Bunları da paletlemişler böyle. Pardon Sezgin abi. Eren bu basamakları da alalım. Pardon canlar. Ne yaptınız, söktünüz mü bunu? Oğlum bu küçücükmüş lan. Eren. Çok küçükmüş bu. Tezgahın şeyini çıkartmayı unutma. Ethernet kablosunu. Arkadan çekeceksin direkt. Tamam çıkartacağım. Bunu şimdi kablolarını çıkartacağız. Hemen geliyorum.
Genç yaşta benim.
Nereye kaçıyorsun Cevat? Nereye kaçıyorsun?
Kamera çekiyormuş.
Çekiyorum gel. Tabii ben bunları çekene kadar tezgahlar alındı teraziye, şeye. Neydi, domuz arabasının üzerine konuldu tezgahlar. Eren bunu şöyle yapabilirsin. Halatla kaldırıp vinçle transmetin üzerine koyabilirsin. Sen bilirsin. Altlıklar düşmesin, dikkat et. Bütün sadece bu tezgahın şeyi kaldı. Bor yağı deposu. Bunların hepsi çekildi, bor yağları.
Serhat mıydı?
Organizasyon babamda.
Burak gel sen isim.
Bayram Ustam ne yapıyorsun? Bayram Usta.
Seyran işlerine atıldım. Birazdan üfleyeceğim, sonra yünleteceğim.
Bir dakika ya. <laughs> Çekiyoruz şimdi.
Yavaş yavaş ama yalnız. Bakın beyler arkadakiler dikkat edin. Yavaş yavaş Serdar. Tamam bir şey olmaz ya. Biraz daha gel, biraz daha gel. Tamam, tamam. Biraz daha gel, biraz daha gel. Yok yok alacağız biraz sonra.
Duvar tarafına doğru süpürün. Semih duvar tarafına doğru. Semih. Duvara duvara.
İyi yapmadın.
Evet. Şimdi Victor'u çekiyoruz. O da buraya gelecek.
Olan benim maçım oldu. Bugün Beşiktaş maçına gidelim.
Hartford'u da buraya alacağız. Böyle buraya, bu kısımda bu şekilde duracak.
Mevzu onu aldıktan sonra sıkıntı kaldı.
İlk taşındığımızda böyleydi ya. İlk taşındığımızda. Vallahi. Hangi ara bir yıl geçti ben anlamıyorum ya. Victor'u çekiyoruz. Victor çekiliyor şu an. Ulan üçkağıtçısın Cevat. Ben vlog çekiyorum. Hilmi'ye bak be, vallahi maşallah. Hadi canlar, tertemiz süpürelim ki tezgah getirecekler buraya. Tamam ustam. Tamam. Var ya saat 6:30 oldu. Bütün dükkan dışarıda şu an. En büyük tezgah kaldı, onu çekeceğiz. Kalanı büyük ihtimal sabah devam edeceğiz. Çünkü Dikton'a da bu akşamdan iş yerinin önüne gelecek. Pardon Eren'cim.
Bana bir bakman lazım.
Hemen geliyorum. Bir saniye. Büyük işleme merkezini çekeceğiz. Eren'e bir bakıyorum. Ondan sonra geliyorum. Mustafa Usta geldi. Şu an 10'a 10 takoz bulmak için dışarı çıktım ama hiçbir yerde 10'a 10 takoz yok. Tezgahın boyu kadar diyor. Tezgah 5 metre. Ben 5 metreyi nereden bulacağım? Bir komşumuza gidiyorum şu an. Bulursam alıp dükkana geçeceğim. Bulduk. Eren elinde daha çok var. Ama 5 metre bulamadık. Yani
Ağırlarını hep bana bıraktın gibi.
ne? Ben bir tane taşıyorum.
Ağırlarını hep bana bıraktın.
Hepsini Eren taşıyor. Geldik. De inşallah olur bunlar ya. <laughs> Eren ya. İnşallah olur Eren.
Artık burada temizlemeleri yapalım.
Tamam.
Bu lazım kafası bazen çalışıyorlar. Bu böyle mi öbür türlü böyle? Kaba ısmarlamayla onun kabasını alalım. Yapana kadar atsınlar hemen kafasını. Hadi hemen saldırın o zaman yapın. Haydi.
Daha 2 tanesi dışarı çıktı. 3 tane daha var. Çok zor şartlarda bu vlogu çekiyorum. Normalde vallahi çekemeyecektim. Sonra Cevat dedi ki ben de aşağı geleyim sana yardımcı olayım. Sen vlogunu çek dedi. Sesim de kısık, sesim çıkmıyor. Bütün ekip şu an bor yağ tankını temizliyor. Yarın sadece suyunu temizleyeceğiz. Çünkü çamur oldu artık. Döküm şanzıman gövdesi işlediğimiz için suyun bayağı kirlenmişti. Şimdi bu tezgah kaç ton baba?
20 ton.
Bu tezgah 20 ton.
Makine ağır olduğu için hidrolikli teker getirdi arkadaşlar.
Hidrolikli teker.
Tabii ki.
Bu zaten biz bunu ilk getirdiğimizde götürememiştik.
Başka türlü insan kuvvetine gitmiyor. Forkliftle indirmiştik.
Forklift değil mi? Forklift artı 10 kişi mi falandık?
Onun tahtasını da koyabiliyor mu?
Murat Gök telefonda selam söylüyor hepinize. <laughs> Reklam. Şu an komple içi bitmek üzere. Yarın mazotlu bezle silinecek. Tertemiz şekilde sileceğiz. Ya Cevat, aynı şey gibisin. Bu iş yerinde hiçbir şeye yardımcı olmayan var ya ama çok yardım ediyormuş gibi gözüküyor.
Bundan da uzun demir yok değil mi sizde?
Nasıl abi?
6-7 metre uzunluğunda boru var mı?
Yani biz büyük eziyet çekmişiz. Bunu ilk bu dükkana indirdiğimizde belki diyeyim ki kaç saat uğraştık şunu koymak için. Şu an hidrolik araba geldi ve maşallah ya vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Tezgahın şurada yağ pompası varmış. Ben de ilk defa görüyorum.
Gel abi. Gel Serdar. Bu tarafa doğru gel biraz. Evet, bana doğru gel. Evet, yeter. Çok verdin Serdar.
Dükkan kapandı. <laughs> Ben dedim. Mavi geçmez.
Böyle bakınca daha büyük oldu yani. Normalde küçük gözüküyor.
Değil mi? Evet.
Murat, dur, Serdar dur.
Evet abi.
He?
Ben bunun talaşını nasıl satacağım?
Nasıl alacağız biz bunun talaşını?
Ben de onu söylüyorum. Talaşı nasıl satacağım ben buradan?
Evet. Hesap yaptık ama işte evdeki hesap çarşıya uymadı. Dükkanın girişi kapandı. Yerlere kazıdılar. Gençler. Ellerinle mi? Aslanım Hilmi'm benim bak. Ne yaptın?
Ellerimle yaptım usta.
<laughs> Şimdi tezgah teraziye alıyorlar şu an. Yani ölçtüğümüz halde bu şekilde oldu. Yarın devam edeceğiz. Sabah 7'de sabah 7'de görüşmek üzere.
Usta ben hasta oldum galiba.
Günaydın.
Abi günaymadı, ben eve git yatmak istiyorum bugün ya.
<laughs> Dur be.
Çok soğuk ya vallahi.
Mustafa Ustam açmış dükkanı.
Bilal desene günaydın.
Günaydın.
Günaydın usta.
Günaydın herkese ama akşam olsa da yatsaydık.
<laughs>
Abi çok soğuk ya. Gidip yatalım ya.
Evet. Makinemiz ya 3 parça haline ya 5 parça haline geldi. Bu birinci tır ve o da ikinci tır. Hemen hızlı bir şekilde şimdi bomu bekliyoruz. Bom gelecek, hemen yerleştireceğiz ama şu an dükkan halini gösteriyorum size. Akşam hepsini dışarı koymak zorunda kaldık. Pardon, içeri koyduk. Kameranın şarjı 5. Hemen bunu çektim. Üstümü değiştirip geleceğiz. <coughs> Sabah sabah. Sabahın 7'si saat. Hemen üstümüzü değiştireceğiz. Kamerada şarj takacağım hızlı bir şekilde. Babamlar da gelir, hemen yerleştireceğiz inşallah. Hadi bakalım. Şimdi İsmail abi geldi. İsmail abinin forklift 3 ton ama <laughs> Cevat donmuş şu an. <laughs> Donmuş. Donmuş ya. Ya şu an baya fazla insanız. Otomatik olarak ne oldu? Pulsatlarım düşüyor. Takım düşecek. Takım düşecek. Gürkancım geldi. Bizim senelerdir bomcumuz, canım benim. Şu an çıkartıyorlar. Şu an deneri ittiriyorlar. Deneri de en köşeye koyacağız şimdilik. Forkliftler geldi. Forkliftlerle içeri koyacağız.
Şu an var ya, dükkanın içi kaos dolu. Babam çok sinirli, Cevat çok sinirli. Boynum tutuldu büyük bir ihtimal.
Sizin için ta Çinlere gittim. Bu makineyi yaptırdım. Kontrol ettim. Parça kestim. Nihayet makineniz geldi. Güle güle kullanın çocuklar.
Teşekkürler. En büyük parçayı koyduk. En ağırını. İçeride şu an. Şimdi aynayı söküyorlar.
Olacak abi.
Kes. Falçata kimde? Abi teşekkürler. Cansın abi. Eyvallah.
Abi üretim durmaz benim katımda.
Evet durmasın zaten. Üretim durursa olmaz. Bayram Ustam bir açabilir miyiz?
Ver parçayı.
Hayır, bunu buradan girip alabiliyor musun?
Falçata kimde?
Açma açma diyorlar.
Niye? Yok be.
Ya ama
Evet. Tamam yeter. Şöyle aç.
Evet bu tablamız.
Öyle basit bir tablo değil yalnız. 1600 çap.
Gel İsmail abi geliyor gel. Gürkan'la Eren de diğer tezgahı açıyorlar.
Diğer parçalar.
Diğer parçaları açıyorlar. Of.
Çiğ etle beslediğimiz Eren.
He? Çiğ etle besledik Eren'i. Çiğ etle.
Girer oraya.
Metreyi kim istedi?
Ver. Ben istedim.
Tutamadım. Git.
Kaç? 1600.
Bankanın parasıymış. İsmail abi de alıyor bunları.
Hayırlı olsun canım.
Eyvallah canım benim, teşekkürler.
Tablo 1400'den büyük.
İsmail abi.
Bir de diyorlar ki kaldıramazsın. Bak nasıl kaldırıyorum gördün mü?
Bak nasıl kaldırdı abim benim be.
Canım hayırlı olsun, görüşürüz.
Eyvallah Özgürcüğüm, görüşürüz.
Ben sefere gidiyorum.
Hadi beyler ne yapıyoruz Alican?
Aynayı atıyoruz şimdi içeri.
Alican alsın bir içeri.
Alalım abi.
Hadi al bakalım abi.
Vince bağlayalım yerine.
He?
Vince bağlayalım.
Bu ayna, o kafa.
Bak bunu zaten aynı markası şurada bir yerde bir şey olacak.
Burada direkt yapıştıracak.
Onu oraya vuracak işte, yapıştıracak.
Aynen.
Yalnız işte.
Şim olayını kim ayarlayacak?
Abi bunun karşılığı boş ya.
Şim olayını kim ayarlayacak?
Ayarlı mı?
Murat abi karşılığı boş mu?
Karşılığı yok, göndermemişler.
Ayna mariti boşta mı dönsün?
Kaç para istiyorsun yavrum?
Boşta mı dönsün?
<laughs>
Kaç para istiyorsun? Olmaz mı lan karşılığı?
<laughs>
Hemen cüzdanım, benim de cüzdan evde kalmış.
Ama oradayken doluydu, buradaki boşaltmışlar.
Evet, Fatih abi gidiyormuş şu an. Sen gelene kadar bitirelim.
Tamam. Organizasyonu başlattık.
Tamam abi.
Gerçek kaptan gemisini terk etmez de neyse.
<laughs>
Terk etmiyoruz ya. Bir dümeni bırakacağım dışarı.
Yedek kaptanı.
Hava alıp geleceğim.
Diğer kutuyu açıyorlar şu an.
Heh, diğer kutuyu atsın da ya.
Çıktın çıktın. Açtın mı? Bakayım ne var içinde? Ya açmamışsın Gürkan. Fare çıkıyormuş içinden. O kadar gülerim ki. Çin'den fare geliyormuş.
Ha bu şey. Hepsini Ercan'a gönderdim. Bu kaç numara? 4 mü? Ana motor. Bu ana motor. Bunu da arkaya
Arkaya mı? Bu vlog herhalde 50 dakika falan olacak. Bir saat. Evet, Hilmi baba bizi çaysız bırakmıyor. Aslan babam benim ya. Eline sağlık. Aman arabadan uzak duralım. Tamam. Hop Bayram Usta elin sıkışacak. Be Totoş.
Bakın, bakın, alın, görün. Oturmuş buraya. <laughs> Herkes pert. Aman Bayram Usta. Var ya, konveyörümü bozdunuz ya.
Siteyi dağıt.
<laughs> Siz düşünün akşam ne yapacağınızı. Ne bu? Bu ne?
Bu konveyör.
Bu taret.
Bizim fotoğrafı Dubai hediyesi.
Evet, Eren moladan çıkmış gelmiş. <laughs> Bu konveyör. Bunda taret var, kafa var. Sensörler var. Şimdi kafayı kaldırıyoruz. Şu an koruyucu yağları siliniyor. <laughs> En son yaptıklarımızı anlatayım. Ondan sonra yarın devam edeceğim video. Bugün pertiz. Bu palet sabah dışarı çıkacak. Bu kenara alınacak. Kafamızı falan her şeyimizi kurduk. Hazır. Ayna martlarımızı birbiriyle öpüştürdük. Yarın kendi tezgahlarımızın yerleri belli olacak. Bu dışarı çıkıyor komple palet olarak. Onu da dışarı alacağız. Çünkü onda kabin var. Kabini tezgahımız komple bittikten sonra kabini kurulacakmış. Bu paletimizdeki üzerindeki eşyalar da arka tarafa alınacak ve tezgahların yerleştirilmesine başlanılacak. Bu tezgahları yerleştireceğiz. Nerelere koyacağımızı. Herkes pert. Ben gözlerim gitti zaten, artık pertim. Gençleri göstermiyorum.
Semih pert. Eymen pert. Eren, vallahi Eren'in maşallahı var. Dur. Bir nazar duası. Evet, Eren'im hala enerjik.
Her zamanki gibi taşımaların adamıyım.
Evet, taşınmaların bir numaralı adamı. Bir de şurada Hilmi var. Bütün her şey dışarıda. Valla kalacak dışarıda bunlar bugün. Yarın devam edeceğiz. Üçüncü günden günaydın. Bunları akşam burada bırakmak zorunda kaldık. Çünkü içeriği gösteriyorum. Vallahi her yer karıştı yine. Dedik ki borya kazanlarını temizleyelim, borya depolarını. Buradan yukarıya çıkacak işler var. Onları halledeceğiz. Burada. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde başladık. Bugün biraz hızlı başlamak zorunda kaldık. O yüzden tam çekemedim. Tezgahları yerleştirdik. Pardon Sezgin abi. Bu zaten yerindeydi biliyorsunuz. İlk bunu çektik çünkü çok ağır diye. Diğer bütün tezgahları yerlerine koyduk. Dik tornamız yapılıyor şu an. Montaj aşamasında. Arion'u koyduk. O da eski yerinde. Dener de bir nevi eski yerinde. <laughs> Victor'un yeri değişti. Şimdi ayak koyacaklar. Teraziyi alırken diğer bütün ayaklarını tamamlayacaklar. Şimdi olay bu kısma geldi. Bu kısma ne koyacağımıza bakacağız. Mustafa Usta da acil işler var. Onları bitirmeye çalışıyor. Gençler bunu temizlediler. Şimdi içine bir su tutup suyu boşaltıp içini silecekler. Bu hazır. Arion'unki de hazır. CNC Tornalarınki kaldı. Dik tornada da kafayı koyuyorlar şu an. Taretin olduğu kütüğü mü diyeyim.
Elini koysana öyle. Şöyle görsel olarak üç boyutluymuş gibi. Heh. Ben bunu paralel tut şöyle ya aldım sana. Oo. Kızan da ezmiyor.
Bunu da birazdan açacağız. Yırtacağız ve içeri koyacağız. Ivır zıvırlar. Bugün her şey dışarıdan içeri girecek inşallah. Dağınık gözüküyor şu an ama bayağı toparladık. Zaten bunlar hepsi paletli olduğu için direkt paletten alacağız. Bunu da atacağız şimdi. İçeri alacağız. İçeriği göstereyim. Çekeceğim. Burak abi geldi, elektrikçimiz. Tezgahlar hepsi yerli yerinde, konveyörleri takıldı. Hepsinin konveyörleri hazır.
Dolapları falan yerleri kararlaştırılacak. Patlak floresanlarımız vardı. Patlak floresanlar değişecek şimdi. Şurada da var. Panoyu da açacağız. Yani şöyle panoyu 90 derece böyle çevireceğiz. Çünkü kabin geldiğinde pisuvara geçiş olmayacak. Perşembe günündeyiz. Ayın bir saniye. Bakayım hemen. Ayın 11'i. Şimdi şöyle bir durum var. Ben şimdi Viyana'ya gideceğim biraz sonra. Dükkanın son durumunu gösteriyorum. Kapı bu şekilde. Sadece paletleri alacağız. O büyük paleti de aldık. Varillerimizi yerleştireceğiz. O kadar. Bu büyük paleti boşaltmaya başladık. Çünkü dik tornamızın şu an her şeyi tamam. Sadece kabinleri kaldı. Kabinlerini yerleştirecekler. Gösterelim böyle. Paleti de alacaklar. Dükkan açık. Sonra arabaları yerleştirmeye başlayacağız. Bu vlogu bu şekilde bitireceğim. Döndüğümde de dik tornanın kurulmuş ve dükkanın bütün düzenli halini vlog 9'da paylaşmış olacağım. Tezgahları bu şekilde gösterdim. Hepsinin elektrikleri bağlandı. Arabalara gelecek. Efendim Bayram Usta? Birini ters bağlamış Bayram Usta. <laughs> Bakın kabinleri de burada. Biliyorsunuz her tezgahın bu şekilde arabası var. Şimdi bunlar gelecek yukarıdan. Bir de bu kaldı. Bunu tezgahın arkasına koyacağız. Bu vlogu da bu şekilde bitiriyorum. Çünkü çıkmam gerekiyor. Uçağa geç kalacağız. <laughs> Bakayım. <laughs> Hırkası yırtılmış ya. Yeni vlogda bütün dükkanın kurulmuş haliyle görüşürüz. Hoşça kalın.